Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinde heyecan dorukta. Yaman kumpasa inanacak mı? Yaman gördüklerine mi yoksa kalbindekine mi inanacak? Öncelikle dizimiz final olmasın ve Yaman'la Seher'in romantik anları daha çok olsun diyenler beğen tuşuna bassın. Şimdi analize geçiyoruz. Yaman'la Seher'in nikahına çok az kaldığı için Seher Kiraz'ın yanına taşınacak. Nikah yaklaştıkça Seher'le Yaman'ın heyecanı da çok artacak. Kiraz Seher'e sürpriz kına gecesi düzenleyecek. Seher çok duygulanacak ve çok eğlenecek. Yaman Seher'i görmeye gelecek. Yaman Seher'i gördüğünde çok hoşuna gidecek. Diğer tarafta İkbal'in hain planı hızla ilerlerken Selim'in de işin içine girişmesiyle olaylar epey karışıyor. Selim Seher'e bilerek yakın davranırken gizlice fotoğraflarının da çekilmesiyle İkbal'in planı kusursuz ilerliyor. Peki iki cadının Yaman'ın önüne koyacağı bunca delille Yaman inanacak mı? Ya da Yaman'ın tepkisi ne olacak? Başta Zuhal Yaman'a Seher'in bir servet avcısı olduğunu tekrar söylemiş, epey bir tepkiyle karşılaşmıştı. Ancak Yaman bu sefer önünde fotoğraflar, belgeler, ses kayıtları, banka havaleleri görecek. Ancak Yaman tuzağa hemen düşmeyecek. Kaybolan kredi kartını araştırıyorum. Yaman Seher'e güvenecek ve olayı aydınlatmak için detaylı bir araştırma yapacak. Bakalım Yaman tüm olayların arkasındaki İkbal'e ulaşacak mı? Fikrinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videolarımın devamı için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.